Biz Darwinizm tehlikedir derken bunu anlatıyorduk.
İnşallah.
İnşallah.
P K K'nın kudurganlığının arkasında da yine bu var. Darwinizm ve materyalizm vardır. Çözüm, iman hakikatlerinin anlatılması, Kur'an mucizeleri, Darwinizm, materyalizmin yerle bir edilmesidir.
İnşallah.
Bunu da var gücümüzle yapmaya çalışıyoruz. Evet, buyurun.
Estağfurullah hocam. Bir de e, yazarlar son zamanlarda sürekli olarak P K K ile askeri mücadelenin otuz yıldır devam ettiğini ancak hiçbir sonuç elde edilemediğini belirterek hükümetten bu konuda yeni bir strateji belirlemesini talep ediyorlar. Son olarak dün Melih Aşık da yazısında Türk askeri sürekli saldırı yiyor, Ankara'nın önlemi nedir demiş. Haberi de şu şekilde göstermek istiyorum hocam. Gerilla savaşının avantajını kullanan ve savaşmakla kararlı olan güçlere karşı koyma politikası nedir? C H P bu konuda ne düşünüyor? Merak mevzu sözleriyle devletten yeni bir çözüm bulması talebinde bulunmuş hocam.
Bir tane çözüm vardır. Anti-komünist, anti-Stalinist, anti-Marksist bilimsel çalışma. Devlet bunu şu ana kadar hiçbir şekilde yapmadı.
İnşallah.
Ve yapmıyor, devam ediyor, yapmamaya da devam ediyor. Bu yapıldığında komünistlerin şah damarı koparılmış olur.
İnşallah.
Beyni dağıtılmış olur. Çünkü bu, bu bir inanç meselesi bu. Bir ideoloji meselesi. İdeolojiye karşı çözüm nedir? İdeolojinin ortadan kaldırılmasıdır. Değil mi?
Evet hocam inşallah.
İnşallah.
İdeoloji ortadan kaldırılmadığında anarşi, terör devam eder. Tek çözüm o beynin, o inancın ortadan kaldırılması. Adamların öldürülmesi değil. İnancın ortadan kaldırılmasıdır. İnancın ortadan kaldırılması için de bilimsel çalışma gerekiyor. Anti-Marksist, anti-Leninist, anti-Darwinist bilimsel çalışma kökünden halleder ve bitirir. Kısa sürede de konu hallolur. Ama buna hiçbir şekilde yanaşmıyorlar. Yine Cemil Çiçek, terör bir vahşettir, terör çok kötüdür, çok yanlıştır. Yani P K K'lılar buna güler bu usluba. Yani çok e, aciz içinde bir ifadedir bu onlar için, P K K için.
İnşallah.
İnşallah.
Yani insanlık mı bu yaptığınız diyor. Mesela bu yaptığınız bir vahşettir diyor. Adam zaten ben vahşet yapmak istiyorum diyor. Yani şiddet kullanmak istiyorum, terör yapmak istiyorum diyor. Komünizmin, Leninizmin gereğidir bu diyor. O da diyor ki yaptığınız vahşettir diyor, şiddettir diyor.
İnşallah.
Aynı şeyi anlatıyor. Bunun çözüm olmadığını biliyor Cemil Çiçek. Fakat hani Laf olsun, bir konuşma olsun gibisinden oluyor. Onu da alıp yayınlıyorlar. Böyle dedi diye. Kaç defa denmiştir bu? En az, en az ama en az bin kere söylenmiştir bu ifade. En az. Ve hiçbir netice alınmaz. Terör bir vahşettir.
İnşallah.
Terör insanlık suçudur. Terör ayıptır. Ya kardeşim karşında komünist gerillalar var ve komünizmin tek yöntemi şiddettir. Yani Marksist, leninist düşüncenin, Stalinist düşüncenin başka bir yolu yoktur zaten.
İnşallah.
Zıtların mücadelesi esas var adamlarda inanç olarak. Ee, yani tez, antitez, sentezin çatışması vardır, e, çelişki vardır diyorlar dünyada. Biz diyorlar bu çelişkiyi şu an yaşıyoruz. Zıtların mücadelesi var. Güçlü olan kazanır diyorlar. Biz de savaşıyoruz diyorlar. Bu kadar. Leninizmin mutlaka şiddet içermesi gerektiğini Lenin söylüyor. Aksini savunanların da çok gereksiz konuştuklarını söylüyor. Marksizmin en ince detaylarını bile kavrayamayan, yüzeysel bakan, en kaba özelliklerini de tanıyamayan bir inancın neticesidir bu diyor.
İnşallah.
Onun için e, kınama mesajları sadece P K K'yı güldürür. Ve e, örgüt her gün propaganda yapıyor. Bütün radyolar, televizyonlar P K K'nın istemeden, istemeden propagandasını yapmış oluyorlar. Çünkü şehit cenazelerine ve o görüntülere P K K taraftarlarının ihtiyacı var. Gece gündüz insanların ağlamaları, şehitlerin kaldırması, devlet erkanının orada bulunması, işte insanların gözyaşlarının silinmesi, tabutlara kapanması P K K için çok coşturucu, şevklendirici, mühim örgüt eylemidir. Ve her gün bunu yaparak, olmadığında da zaten gündemde tutulduğu da için örgüt en önemli ihtiyacını bu şekilde karşılamış oluyor. Ve gece gündüz P K K'dan başka bir şey konuşulmuyor dikkat ederseniz radyolar, televizyonlarda.
Evet hocam.
Evet.
İnşallah.
Gece gündüz, her gün otuz yıldan beri her gün P K K'dan bahsediliyor. Şu eylemi yaptılar, bu eylemi yaptılar, şu kadar adam öldürdüler, bu kadar adam öldürdüler. Çözüm, çözüm yaptıkları bir vahşettir. Çok ayıp yapıyorlar diyor. İnsanlık mı bu yaptınız diyor. Ya kardeşim adam zaten ben vahşet için ortaya çıkıyorum diyor. Leninizmin gereğidir bu diyor. Adam da diyor ki niye vahşet yapıyorsunuz diyor. Çözüm bilimsel çalışmadır diyoruz. Bakın Darwinizm, materyalizm çökmesiyle Marksist düşünce çöker. Diyalektik düşünce çöker. Çöktü müydü adamın inancı kalmaz. İnancı kalmayan adamın da saldırganlığı kalmaz. Konu kapanır. Ve yerine inanç konacak. Kur'an hakikatleri, Kur'an mucizeleri, sevgi, şefkat, merhamet, Allah'ın emirleri onlara iletilecek. Konu bu.
İnşallah.
Bu yapılmadığında bu sistem durmaksızın ilerler ve devam eder. Ve hiçbir şekilde de kesilmez. Kınadı diye bayağı insanlar mutlu oluyorlar. İşte Cemil Çiçek kınadı.
Sadece adamları güldürür bu. Çünkü binlerce kez, hatta binin üstünde kınama olmuştur. Hiçbir şekilde de etkisi olmaz. Yani ne kadar acımasızsınız, ne kadar gaddarsınız diyor. E zaten adam bunu duymak istiyor. Yani eyleminin gücünü görmek istiyor. E adam dedi ki çok acayip eylem yapmışsın diyor.
İnşallah.
Yakmışsın, yıkmışsın, perişan ettin diyor. Vurup dağıttın diyor. Ya bunu diyeceğine Marksizm, Leninizmin cevabını biz resmi imkanlarımızla vereceğiz. T R T'den, radyolardan, her yerden dinleyeceksiniz. Biz bu sistemi kökünden kaldıracağız. Bu inanç sistemini, bu yanlış dini, bu şeytanın dinini, bu Marksist dini yıkacak bilimsel dokümanlara, ilmi birikime sahibiz. Profesörlerimiz, doçentlerimiz var. Alın size cevap deyin, karşılarına çıkarsınız, konu biter.
İnşallah.
Cevabını vermediği müddetçe o ideolojiye yenik olduğunu kabul etmiş oluyoruz. Adam diyor ki kardeşim var mı benim ideolojime cevabın diyor. Cevap ne? Sessizlik. Adam diyor ki bak diyor ben Marksist leninist düşünceyi savunuyorum diyor. Var mı cevabın diyor? Sessizlik. Darwinizmi savunuyorum diyor. Var mı cevabın? Sessizlik. Stalin'in pratiğini yapıyoruz diyor. Stalinizmin diyor. Var mı cevabın? Sessizlik. E, sadece adam diyor ki vahşet yaptınız diyor. Amma dağıttınız, amma vuruyorsunuz, amma acımasızsınız diyor. Sel gibi kan döküyorsunuz. Mübarek Ramazan ayında olacak iş mi bu diyor. Adam zaten Ramazan'ı kabul etmiyor, dini kabul etmiyor. İmanı, Allah'ı, kitabı kabul etmiyor. Sen Ramazan'dan bahsediyorsun.
İnşallah.
Yani bunu gördükçe onlar kuduruyor P K K. Coşuyor adamlar. Buna karşı çözüm onları moral yönden çökertmektir.
Evet hocam.
Moral yönden çökertmenin yolu da inancını kaybettirmektir. İnancını kaybettirmenin yolunda Marksizmin yıkılmasıdır. Marksist düşüncenin. En başta Darwinizmin. Darwinizmi yıktın mı zaten Marksizmde bir şey kalmaz. E biz yıkmaya çalışırken T R T Darwinist propaganda yapıyor. Şeş T V Darwinizm propaganda yapıyor. Hatta T G R T Darwinist propaganda yapıyor. Türkiye Gazetesi Darwinizm propaganda yapıyor.
Evet hocam inşallah.
Durduramıyoruz. Kanal yedi Darwinist propaganda yapıyor. Durduramıyoruz. Ya cevabımızı yayınlayın diyoruz, onu da yayınlamayız diyorlar. E peki bu durumda neyi kınıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz yani? Mutlaka karşıt, bilimsel, e, anti-Marksist, anti-Darwinist çalışmanın yapılması gerekiyor. Bakın bunu bir ay dahi yapmış olsalar, bütün Türkiye şahit olsun, yerle bir olur.
İnşallah.
P K K diye bir şey kalmaz.
İnşallah. İnşallah.
Bir ay. Biliyorlar yıkılacağını bunu yaptığımızda. Herkes biliyor. Avrupa'da bilir, herkes bilir. Yani en çekinik, onun için benim üstüme bu kadar gelmelerinin nedeni bu. Bilim Araştırma Vakfı'nın üstüne bu kadar gelmelerinin nedeni o.
İnşallah. İnşallah.
Yani bizi imhaya yönelik hareketin nedeni bu. Çünkü P K K'ya net çözüm olduğumuz biliniyor.
Bunu bildikleri için her yönden yıkmak için gizli ve açık her yönden gayret ediyorlar.